Sizlerle birlikte uzun aradan sonra Minecraft oynuyorum. Mini games oynayarak. Canım sıkıldı dedim, artık video çekelim. Şu şarkıyı kapatabilir miyim arkadaşlar, bir dakika. Açılırsa kapanacak. Uzun zamandır ben bildiğiniz gibi video çekmiyorum. Nedeni zaten biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz daha doğrusu. Şeyden dolayı arkadaşlar, ben ne zaman video çeksem kayıt almıyor mesela. Kayıt neden almıyor? Yani bundan sonra çok sıkıldım, dedim ki ya bu ya başlayacağım işinize falan dedim. Kapattım yani, şey yaptım. Düşün, The Twins'in sonuncu bölümüne geliyordum ben o. Öyle bir şey. Bugün neyse kayıt var yani. Şimdi ben bugün Build Battle oynayacağım. Yani buraya giriyoruz. Chunklar yüklensin. Bu geç. Build Battle Salt, Build Battle Dose. Yani bunlar mesela pizza ya da bilgisayar çıkıyor, onu yapmaya çalışıyoruz. Süreli yani. Bu takımlı, bu da takımsız. Bu Speed Build zaten biliyorsunuz hız yarışı. Bu da ekstra zaman ikisine geliyor. Ama ben burada bunu seçeceğim bugünlük. Artık görünsün, hadi hadi gir. Build Speed daha iyi bana geliyor. Anlık oyuna girdim. Bu arada daha bir sürü oyunlar var mini games'te. İstediğinizi yazın, oynayabilirim. Şimdi ben bunu oynayacağım. Kopya yapacağız. Şuralar şuralar aynı. Şuradan şuralar farklı. Tamam hocam. Şöyle 4. Bir de bu nasıl desem mobil olduğu için daha yavaş. Ay mobil diyorum. Bu Bedrock olduğu için daha elime uyumlu değil. Daha yavaşım o zaman oluyor. Daha yavaş oluyorum aynen. Cümleyi kuracağım da kurabilirsem. Ah! Ana, bir tane blok son anda bitirdim. Tam bir salise kaldı bak, yanda gözüküyor bak. Nerede? Bir salise kalmıştı, son anda bitirdim. Hangisi elenir? Şu elenir bence. Şu adam elendi bak. Aa. Oğlum bu adam nasıl? Bu daha kötü yapmış. Neyse. Galiba o adam yanlış yapmış o zaman. Anlaşıldığıyla. Bu ne? Şurada şöyle iki. Böyle böyle. Tamam hocam, anladım. Şöyle.
Ay yanlış koydum. Yanlış doğru buluk ya da doğru buluk mesela. Fıçılar var mesela. Her gözü bak başka yere bak. Ne, örnek vereyim ya. Tabela. Aynı buluğa şöyle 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 yerlerden konulabiliyor. Eğer ki doğru buluğa koyarsanız ama yanlış bir bakışta koyarsanız sarı veriyor. Ondan dolayı hızlı olmalısınız. Bakalım ne kim gelecek yanacak. Bence şu eleman yandı. Yok, şu yandı. Bu yanmış. Abi hadi tahmin etmeyelim. Şimdi bakalım. Aa, ben bunu biliyorum. Bunu hızlı yaparım. Hiç bakmama gerek yok. Biliyorum çünkü daha önceden bunu oynarken bu gelmişti. Koy şunu şöyle. Aa, köşeleri yoktu bunun. Ay. Bir şura bir bitti. Bu arada ben yine ikinci oldum. Herhalde bir bakayım ikinci mi olmuşum. Evet, yine ikinci olmuşum. Her hazırda ikinci oluyoruz hep. Şu adam elendi. Şu adam kesin elendi. Şu ikisinden biri, yani şu yanlış koyduysa şu elendi. Evet, bu adam elenmiş. Markella diye birisi elenmiş. Şimdi ben zor gibi hocam. 6 tane burası, her yeri bura, şura hariç. Böyle ortası şey tamam. Düz içecek lan bu. Aynen. Düz içecek yapacağız. Ya ben sanıyorum bundayım ya. Zaman çok pis kaybettim onun yüzünden. Şimdi şunun ortasına koy. Son saniye bitirdim evet. Çok çok son saniye <laughs> bitirdim neredeyse. Hocam. Şu mu şu mu? Ben diyorum ama bence bu bizi kaybedecek. Ve sadece iki kişi tamamlamış. Şuyla şu. Benle bu adam yani. Bu oyunda hızlı olmanız gerekiyor. Bakın bu ne? Et. Şöyle iki şey yandan tutulmalı. Şu taşlar var mı? Evet, taşlar bence var. Yokmuş. Ben bekliyordum. Bu hızlı hızlı arkadaşlar. Bunu hızlı hızlı yaparız. Ve birinciyiz. 10 saniye, tam 10 saniyede tutturmuşum. Sonra Nemes Anger geliyor. Nemes Anger'la belki finale çıkarabiliriz. Yani Nemes Anger da çok güçlü.
Bunda da C'ye basınca böyle şey olmuyor. Yakınlaşıp uzaklaştırmıyor. Hocam bence kim elendi? Yiğit İzmir. Nerede oğlum? Hah ya, koltuk takımı şöyle, arkası nasıl? Arkası da böyle, sadece şu kitabın yerini yapmamız gerekiyor. Tamam. Şöyle şöyle. Ve birinciyiz. Yanlış koyduk kitaba. Tamam. Çünkü bak az önce dediğim şey sarı yandı. Yani bu tarafa doğru bakmayacaktı. Bu tarafa doğru bakacaktı kitap. Ondan dolayı böyle. Adam şu sanki eğlenecek gibi de. Evet, bu GG oldu. Aa, niye? Niye yapamıyorum? Ben az önce yapıyordum. Çünkü duygu yok. Duyguları değişir falan da duygu yok. Evet, yanındaki adam elenmiş. Şimdi ilk bitirirsen finaldeyim neredeyse. Tamam, kamp ateşi burada. Çay da en sonda bak. Çaya benzer bir şey var orada. O en sonda, onu hatırlatın. Hatırlayayım. Şunu al. Bitti. Bitmedi. Ya hayır. Ebe. Yeter. Yes, sonunda. Ona rağmen kazandım ha. 100 saniye bekledim ya. Çevire çevire. Az kalsın yeniliyordum. Şu adam gitti bu arada. Bu oyunda da şöyle bir kural var. Herkes yaptıysa en geç kalan eleniyor. Şu adam elendi şu anda. Ondan dolayı stres yaptım arkadaşlar. Dönmüyordu ya. Her yere böyle çeviriyordum. Evet, adam gitti. Benim dediğim adam gitti. Finalde bununla ada İnşallah. Oo, finalde bir de zor geliyor arkadaşlar. Ben bunu nasıl yapayım? Coinleri de bir de koyacak yer varsa. Evet, coinleri de koyabiliyormuşuz. Nereye? Bu buraya değilmiş. O zaman şuraya. Allah'ım, çok zaman kaybettim. Aa, ne kadar zaman kaybettim. Ne kadar zor ya bu oyun. Nasıl lan, bura boş mu içi? Yanlışlıkla oraya bu koydum.
Nere lan bu? Ha. Ya abi. Adam her türlü aldı ya. Ben çok iyi bakamadım ondan. Adam aldı ya. Goodbye. Görüşürüz. Hocam GG ya. Bittik. Evet. Biz şu anda 3. sıradayız. Evet, bu adamla yine kaldık. Ben işte bu adamla diyordum çok hızlı bitirdiği için. İşte finalde çok hocam nasıl desem hiç tamamlayamıyorum. Çok zor veriyor ondan. Bu arada 30 seviye var, ben 6. seviyedeyim. Bu hızla nasıl oluyor bilmiyorum. Hadi gençler, 12 kişi, tam 12 kişi. Sabahleyin kimse olmuyor ama geceleyin oluyor. Bakalım bu neymiş. Yanlışlıkla koyuyorum ya. Vallahi isteyerek koymuyorum. Nasıl lan? Nasıl saydı onu ben de bilmiyorum. Ay, çiçek yeri mi vardı? Son anda bak izleri vardı burada. Ben orada buldum. Yoksa ben gidiyordum. Evet, şu adam yap. Şu çok kötü bak şuradaki. Yakınlaştıramıyorum da yani göremiyorum. Şu adam belki gitti de neyse. <laughs> Oh ne. Maya 5. Şimdi o suyu tam suyu kendisi yapacak. Biz sadece halılara bakacağız. Şunlar değişik. Bunlar böyle. Bunlar böyleydi. Hayır, yanlış yaptım bak. Gördüğünüz az önceki gibi oldu. Ve bitti. Yes. İlk bitiren ben oldum. 3, 2, 1, 0.
Sizce kim elenir? Şu adam durur. Bu adam yo oğlum. Teker teker yakındakiler eleniyor, benim yakındakilerim. Oo, bayağı zor bak. Bu parkura benzer bir şey bu. Bu 3 direk. Tamam, kolaymış. Ben çok zor zannettim. Parkura benziyor. Taktik yaptım. Böyle parkurmuş gibi hissettim. Ondan kolay gelir belki. Bitti. Parkura benzettim. Şöyle. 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 Şöyle böyle böyle işte parkura zannettim. Dur, süre dolmadan parkurumu tamamlayayım. Bitti. Oğlum bazı şu adam nasıl yapamadı mesela? Ve bana şunu anlasın. Parkur gibi benzetirsen çok kolay yaparsın. Bu arada parkur mini games'i de var. Onu da oynarız. Şu adam mesela eğlendi. Tek attı. Oğlum yanımdakiler teker teker eğleniyor lan. Bu arada 6 tane round kaldı. Aha. Bak bunlar birbirine ters köşedeler. Böyle şöyle. Eyvah. Ya abicim onun da şeyini de yapmazsın ya. Abi kapa videoyu kapa. <laughs> Ya bunu da şeyini yapmazsın ya. Ya kapa ya, istemiyorum. Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim. Aa, bir tane koyan yanlış koymuşum. Ben de diyorum bazen de şaşırtıyor işte bana. Bir tane koyamadım neyse. Lan ben elendim. Yo. Korktum. Korktum. Ben elendim sandım. Şimdi bu ne? Letter. Çok kolay bu. Ay. Elim yine çok güzel hassasiyeti olduğu için kayıyor. Birisi bitirdi mesela. Ben de bitirdim. Ya Names Enger yine bana geldi ya. Bak yine ben bunun şeyinde şampiyon olamıyorum. Bir de şey de var. Burada bayağı iyi insanlar geldi ya. Salot bilmem ne yazıyor.
Abi koş. Oğlum lan ne yapıyorum? Kafa gitti. Evet sayı siz oğlum. En geç hangisi bitirdi? Hepsi herkes yapmış. En geç şu adam bitirmiş işte şu. Niye elimle gösteriyorsam Xmigo 90. Oğlum bu X Maya'la 5 ile arkadaş mı lan acaba? Ya da yan hesap mı? İsimleri aynı. Ördek kardeş var. Ördek tamam. Fazladan yanlışlıkla koyuyorum ha. Ha. Ha tamam. Bitti. O Namasenger'den daha önce bitirdik bak. Bu adam bak, bu adam Troll King'i geçmek gerekiyor yanımıza mı? Namasenger'ı yanımızda. O bize eleyen yanımızda. Şimdi <laughs> oğlum kim sizce gider ya? Aha. Kaç round kaldı? 3 round kalmış. 3 round. Şimdi şöyle tamam. Ay ne kadar yavaş. Bunun da şeyi varsa, aa, tamam yokmuş, yoksa söverdim. Tamam bitti. Ve Troll King çok hızlı. Vallahi finalde böyle bir şey çıksaydı yani Troll King GG olurdu. Bir de en hızlı aramızdaki. En hızlısı o. Geliyor bence. Kim aldı? Stingers. O 2 round kaldı, çok güzel. Bak ama çok güçlüleri geldi. Aha kolay. Ama düğmeler. Düğmeler sıkıntı değil. Tamam. Ben yaparım. İnanıyorum kendime. Çiçek mi bu acaba? Evet çiçek herhalde. Bak yine küçük bir hatam şu anda bana neye mal olduğunu bilmiyorsun. Arkaya da aynısını yapacağız herhalde. Ya! Düğmeyi almadı, düğmeyi. Yes. Son anda kurtuldum ha. Ödüm bokuma karıştı. <laughs> Ödüm bokuma karıştı şu anda. Arkası da aynıymış. Şu adam elendi herhalde.
Oyundan çıktı direkt. Names Anger. Bizi eleyen. Tamam, ben bunu yaparım ya. Aa, yerde direkt izleri kaldı. Ben bunu çok kolay yaparım ki. Oha. Ben GG bu arada ya. Yapamadık. Ben bittim bu arada. En geç ben kaldım. Hayır. Hayır, yapma. Yapma yapma yapma. Ya gelme. Hayır. GG. Bye bye. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun bari, ne yapalım. Nasip de varsa. Neyse, bugünlük bu kadar da. Hadi görüşürüz. Bye bye dilerim.